Merhaba arkadaşlar, Tedi'ye geldim. <clears throat> Gıcık tuttu daha işin başında. <laughs> Neyse. Şimdi içeri girelim arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bakın ben bayağıdır Tedi'yi çekmiyordum. Size güzel bir biçimde video çekeceğim. İnşallah. <laughs> Bakın girişte böyle çiçekler var. Çiçek seviyorsanız. Evet. Limon şeysi diyor bu. Limon servi. Ay limon kokuyor gerçekten. 100 liraymış fiyatı bunun. Baya böyle yaprağını şey ettiğimiz zaman ay çok güzel limon kokuyor. Ay düşüyordum ya. Of. Bakın bu çiçekler de 100 lira. Seviyorsanız. Bunlar 70 lira arkadaşlar. Evet, burada da kaktüsler falan var. Şimdi içeri girelim. Saksılar da var. Bakın buraya bu mataralardan gelmiş. Biliyorsunuz çok revaçta. 200 lira bunların fiyatları. Evet, bu da termos. Bunun fiyatı 600 lira. Ondan sonra evet, bu altın yaldızlı bardaklar altılı olarak 100 lira fiyatı. Bakın Paşabahçe'nin Elisiye modeli 200 lira. Bunlar da böyle toplu bardaklar. Bunlar da 100 lira. Şöyle göstereyim. Altılı olarak satılıyor. 100 lira fiyatı. Evet. Bunlar da 100 lira. Bunlar kahve yanı. Bu nasıl bir şeymiş? Pipetli. Bakın iki tane pipeti var. Göstereceğim size. Bir saniye. Tatam böyle bir şeymiş. Evet. Bunlar da ikili olarak 100 lira fiyatları. Evet. Diğerlerine de koyuyoruz. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar bunların adet fiyatları 70 lira. Bunlar 30 lira. Bakın beğendiyseniz 30 lira. 10 lira bunlar. Evet. Bunlar da kocaman bardak çok güzel. 20 lira fiyatı. Böyle güzel su içmeye. Bunlar 20 lira. Böyle sürahi. Bakın bunlar da 20 lira. Böyle su bardakları. 6 lira bunlar.
Evet, 20 lira. Böyle suluklar falan var burada da çocuklar için. Evet, gelelim bunlara. Bakın bunlar 50 lira. Böyle üçlü olarak satılıyor. 50 lira fiyatları. Herhalde kırmızısı da var, bilmiyorum. Şimdi hepsini tek tek de açmayayım. Bakın bunlardan bu şekilde fiyatı 150 lira. Bu şekerlikler 50 lira. Kapağımız bu. Kendimiz de bu. Bakın böyle bir şey. 50 lira bunun fiyatı. Gireyim. Bunlar da altılı olarak satılıyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa böyle bir şeylere, evinizde yoksa 100 lira bunların da fiyatları. 100 TL. Bunlar da 100 lira. Bakalım. Evet. Böyle bir şey. 100 lira. 160 lira bunlar. Paşabahçe'nin. 160 lira. Bu tereyağlıklar Paşabahçe'nin ikili böyle kaymak tereyağı. 100 lira fiyatı. Sonra ikili cam kapaklı şey, nasıl söyleyeyim? İkili. Ya şundan işte. 100 lira bunun fiyatı ikili olarak. Şunlarla aynı mı boyu bir bakalım. Aynısı onlar 20. Aynı değilmiş tabii ki de. Bakın. Böyle. Bunlar 100 lira ikilisi. Bunların adet fiyatı 20 lira. Evet. Böyle arkadaşlar. Bunlar 60 lira. 10 lira. Bunların adet fiyatı. Altılısı 60 liraya gelmiş oluyor. Güzel. Gayet de beyaz cam yani. Bunlar 60 lira. Böyle servis tabağı.
Burada saklama kapları da var arkadaşlar. Mesela şu 200 lira. Bayağı büyük boy. 200 lira. Bu da çok büyük boy. Evet, bu biraz daha farklı bir şey. Bakın böyle tencere gibi kapağı. 500 lira bunun fiyatı. 300 lira bu. Bunlar değişik. Herhalde fırına da giriyor bunlar. Öyle gözüküyor. Bunlar da böyle kavanozlar. İçinde de kavanoz kapakları var. 100 lira bunun fiyatı bu şekilde. Böyle farklı renkleri de var bunların. Burada böyle altılı kaseler var. Çok şık, güzel. Fiyatı 500 liraymış. Altılı kaseler. Sonra 400 lira bu altılı fincan takımı. Sonra bu çay fincanı Paçi marka. Evet, bunun fiyatı da 600 lira. Bu 300 lira arkadaşlar. İkili. Güzel bir fincan takımı. İkili. Bunların adet fiyatları 40 lira, 20 lira, 30 lira, 100 lira bunlar. Böyle sarımsak ezeceği gibi bir şey. Bu süt taşırmaz şey porselen 50 lira fiyatı. Burada da kesme tahtaları var. Mesela bunların fiyatı 120 lira. Tekli olarak satılıyor. Şu tepsi, bambu tepsi. Tertemiz ve güzel. 250 lira fiyatı. Bunlar da peynir falan şeymiş, sunumluğu. 300 lira bunun fiyatı. Evet. 300 lira. Bakın bu üçlü tepsi. Bayağı büyüğü, bayağı büyük yani. Küçüğü bile büyük, öyle diyeyim size. Bunun fiyatı 700 lira. Bakın böyle büyük tepsi, kocaman, 300 lira fiyatı. Evet, bu gördüğünüz çerezlik 300 lira. Bunlar da çay kutusuymuş arkadaşlar. Poşet çayları koymak için. Güzel de bir şey bence. Yeriniz varsa kullanışlı olabilir. Poşet çay da kullanıyorsanız tabii ki. 400 lira onun fiyatı. Başka ne var ne yok. Evet, çay tabağı altlığı diyor. Altılı olarak satılıyor. Bunlar da bambu. 130 lira fiyatı.
Bakın. Bu ayaklı sunumluğun fiyatı 300 lira. Bu kavanozların adet fiyatı 100 lira. Bunların adet fiyatları 40 lira. Bunların kapakları bambu değil yalnız. Ahşap. Bambu olması lazım. Evet arkadaşlar. Burada bu şekilde altılı çay seti var. Kuplu bardak. Bu şekilde. 500 lira bunun fiyatı. Bunlar 200 lira. Bunlar 300 lira. Böyle. Bunlar da kuplu bardak bu arada. Şu gördüğünüz altılı bambu tabaklı fincan seti 400 lira. Bu neymiş? Evet, kase ve kupa set olarak 250 lira bunların fiyatları. Evet, bunlar da 200 lira. Bunlar da 200 lira. Burada böyle ürünler var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir çekelim bunun resmini. Neleri var gördünüz. 400 lira bunun fiyatı. Bu da böyle kalıbı da var. 300 lira bunun fiyatı. 250 lira bunun fiyatı. Böyle. <clears throat> Bu bardakların fiyatı 30 lira. Böyle silikon air fryer'da kullanmak için 50 lira bunun fiyatı. Böyle kağıtlar da var. Yağlı kağıtlar. 110 lira bunlar. Bunlar da çikolata kalıpları. 60 lira. Bunlar 160 lira. Çok kullanışlı. Gerçekten. Renkleri de var. Yani kırmızıyı ben pek sevmiyorum plastikte. Bakın beyazı var. Böyle. Bu daha kullanışlı tabii ki. Sonuçta plastik ürün. Çok amaçlı kutu diyor. Evet. Bu kutu 15 lira. Bu da 15 lira. Bu çerezlik 20 lira. <clears throat> Burada beslenme kapları var. 130 lira bunlar.
Anne burada yavaş şeyler de var.
100 lira bunlar. Beşli olarak. Evet, ben görmeyeli güzel şeyler gelmiş. Bakın bu da evet 80 lira. Şuranın, pardon 60 liraymış buranın bu. 80 lira olan bunlar. Böyle bir şey. Bunların adet fiyatları 20 lira. Böyle kaplara ihtiyacınız varsa. Bunlar 26 lira. 30 lira bunlar. <clears throat> 50 lira. Buzluğa giriyordur. Evet, giriyormuş. 50 lira. 50 lira değil ya. 36 lira bunlar. Hep yerleri değişik ya. Bunlar 50 lira. Bunlar daha derin. 70 lira. Bunlar da bir yerleri düzenlemek için. 16 lira bu. Bunlara kaşık falan koyuyorlar. <clears throat> Boğazım mağazalara girince böyle boğazım gıcık oluyor. Bunları çekmecelerin içine diziyorlar. Kaşıklarını falan koyuyorlarmış. O şekilde kullanılıyor. Bunların fiyatı 40 lira. Şu boyun fiyatı 30 lira. Bakın en uzun boyu bu. Bu da 40 lira. Evet, bu şekilde. Burada daha böyle çeşitli şeyler var. Bunlar da 40 lira. Şu mesela 30 lira. Fiyatları değişiyor. Böyle bir organizer var. Bunlar çok kullanışlı. Ivır zıvırınız varsa düğmeydi işte, boncuk falan filan. 60 lira bunun fiyatı. Bir de böyle küçükleri var. 40 lira da bu. Evet. Böyle plastik ürünler de var. 110 lira bu. Böyle bir sepet. Bu çöp kovaları küçücük, 50 lira fiyatı. Bunlar 80 lira. Bunlar tabii ki daha kullanışlı şeyler. 80 lira fiyatları. Bunlar 70 lira.
Bunlar büyük. Bayağı böyle mutfak çöpü gibi bir şeyler için bence. 100 lira fiyatı. Bakın böyle kovalar var. 60 lira. Çok iyi. 60 lira. Evet, burada banyo paspasları var. 360 lira bunlar. Bayağı böyle pamuklu. Güzel. Renkleri de var. İkili olarak satılıyor bunlar. Güzeller gerçekten. Bakın ekru renk mesela bu çok kullanışlı olur bence. Hani şöyle beyaza göre bu daha güzel. Sonra böyle jüt kumaştan yapılmış halı var. Böyle şeyleri seviyorsanız arkadaşlar fiyatını da inşallah bulabilirim. Evet. İşte bir fiyatı falan yok. Yok. Büyük halılar da var. Bakın katlamışlar katlamışlar burada. Bu şekilde. <clears throat> Mesela bu 400 liraymış. Oval halı büyük. Evet, böyle çocuk kıyafetleri falan da var arkadaşlar. Uyku tulumu <laughs> lazımsa 600 lira. İçi yünlü kapşonlu. Artık böyle şeylere yani ihtiyaç duyan yok pek. Evler doğal gazlı olduğu için. Bakın çocuklar için çok güzel. Gayet güzel şeyler var. Böyle ipler var arkadaşlar. Böyle hobileriniz varsa. Bunlar derken jüt ip diyor. Bu. Bunlar işte. 30 lira. Bu 100 lira. Makrome ipiymiş. Evet, böyle iğne iplik falan bu tarz şeyler var burada. 200 lira bu. Böyle vakit olacak, uğraşılacak yani bunlarla, gerçekten çok isterdim. Ama hiç vaktim yok. Neyse arkadaşlar, bizim de şeyimiz buymuş. Evet, kaderimiz mi deniyor? Ne deniyor? Bakın. Kedi köpek tarama şeysi. Çok güzel. 100 lira bunun fiyatı. 50 lira bu. Şöyle bir şey. 50 lira.
Bunlar da bakın mutfak eldiveni diyor, desenli diyor. Yani şunlar. Evet, 40 lira bunlar. Bunlar 40 lira. Bunların fiyatı yazmıyor. Evet. Yapacak bir şey yok. Yazmazsa yazmasın. Burada havlular var. Bu havlular mesela 100 lira. Bakın çok da güzeller. Bunlar mutfak havluları. İkili olarak satılıyorlar. Renkleri falan da harika. 130 lira bunların da fiyatları. Evet, böyle çeşitler varmış. Şunların resmini çekeceğim de birazcık arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Kapak resmi yapacağım. Yerine koyalım şimdi. Bunlar da mutfak bezleri. Böyle pötikareli. Bunların fiyatları 40 lira. Kurulama beziymiş. İşte neye kullanırsak artık. Bunlar da 40 lira. Bunlar daha farklı. Evet, bunlar da böyle tekli satılıyor ve 50 lira fiyatı. Evet, burada battaniyeler var. Bu battaniyelerin fiyatları 300 liradan 250 liraya inmiş arkadaşlar. Güzeller de hiç fena değiller. Beğendim ben. 250 lira. Böyle farklı farklı çeşitleri var. Sonra burada böyle boyunluklar var. Seyahat yastıkları. Bunların fiyatları da 160 lira. Bu şekilde renkler var. Bunlar 200 lira. Soft battaniyeler. TV battaniyesi büyüklüğünde. Bunlar ikili yastık kılıfları. Pamuklu diyor. Penye yastık kılıfı bunlar. 100 lira fiyatları. Bu lastikli çarşaflar. Çift kişilikleri 200 lira. Tek kişilikleri 170 lira. Başka size buradan ne çekeyim arkadaşlar? Evet, otantik kırlent diyor. Böyle şeyleri seviyorsanız bakın. Gerçekten bunların çok sevenleri var. Bir de benim annem. Ben de seviyorum aslında ya. Yaşlanıyor muyuz ne? <laughs> Evet, bakın. Çok güzel, 200 lira fiyatları. Sonra bu neymiş? Dijital baskılı kırlent kılıfı. Dijital baskı bunlar. Evet. Böyle bir şey bunlar da. Çok açmaya gerek yok. Böyle çeşitli desenler var. Bunların fiyatları da 60 lira. Bu peluşlar 100 lira. Evet, böyle döşemelik kumaştan yapılmışlar da 160 lira.
Durumlar böyle arkadaşlar. Evet, daha da bir şey çekmeyeceğim. <laughs> Böyle iç çamaşırları falan her şey var. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da <clears throat> lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.